Afrika'dan Ne Haber? Kataloğumuz yayınlandı. Bu kataloğumuzda Afrika'da yapmış olduğumuz faaliyetleri anlatmak üzere sizlerle buluşuyoruz. Afrika'nın bereketli topraklarında kurulan iftar ve sahur sofralarından vacip ve adak kurbanlarının paylaşmanın sıcaklığıyla nasıl umut olduğunu anlatıyoruz. Suya duyulan hayati ihtiyaçla açılan su kuyularını, Diversity Derneği'nin eğitim seferberliği kapsamında yürüttüğü eğitim desteklerini ve farklı bölgelerde düzenlenen sünnet merasimlerinin sevinç dolu anlarını sayfalarımıza taşıyoruz. Ayrıca nesillerin ihyası için inşa edilen kalıcı eserleri, medrese ve köylere hediye edilen Kur'an-ı Kerimlerle gönüllerde yankılanan duaları, toprakla buluşan meyve fidanlarının yeşerttiği umudu sizlerle paylaşıyoruz. Afrikalı yetim çocukların gözlerindeki sevinci, güneş panelleriyle aydınlanan köylerin ve yetimhanelerin coşkusunu birlikte hissetmeye davet ediyoruz.